Küpe F M'den bir kez daha günaydın değerli dinleyiciler. Daha önce de duyurduğumuz gibi yayınımızın bu bölümünde konuğumuzla sohbet ederek devam edeceğiz. Stüdyoda Demiroğlu Bilim Üniversitesi Doktor Öğretim Üyesi Talar Cilacı bulunuyor. Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölüm Başkanı. Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Hocam şimdi benim soyadım zor söyleniyor. Sizin soyadınız çok zor değil ama ben anlamını merak ediyorum. Talar ne demek?
Yeşil taze anlamını taşıyor. Bazen yeşil taze anlamını taşıyor.
Biraz yaklaşın hocam. Evet.
Bazen zorlanıyorum e, anlatmakta ismimi ama e, güzel bir anlamı var, seviyorum.
Güzel. Anlam da güzel, kulakta da iyi, iyi tınlıyor hocam.
Teşekkürler.
Peki, Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölüm Başkanısınız Demiroğlu Bilim Üniversitesi'nde. Ee, biz bu yayınları yaparken tabii amacımız e, dinleyicilerimize hem Demiroğlu Bilim Üniversitesi'nin Silivri'de bir kampüsü olduğu bilgisini hatırlatmak, hem de şu tercih döneminde tercih yapacak olan e, genç e, dinleyicilerimize belki bir anlamda rehberlik etmek. Fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü dediğimiz zaman ne anlamalıyız? Bunu biraz kısaca bize tanımlar mısınız hocam?
Tabii fizyoterapist nedir, ne iş yapar? Kısaca ondan bahsetmek isterim. dört yıllık bir eğitimin sonunda fizyoterapist unvanı alıyor mezunlarımız.
Hı hı.
Hem sağlıklı hem hasta bireylerle çalışma imkanımız var. Hastanelerde, tıp merkezlerinde, özel eğitim rehabilitasyon merkezlerinde, farklı yaş gruplarında geriatrik yaşlı bireylerle, çocuklarla çalışabiliyorlar mezunlarımız. Bir hastalık sonucu doğuştan ya da bir kaza sonrası gelişebilir bu durum. Ana olarak kas iskelet sistemi rahatsızlıklarıyla ilgileniyoruz. Son dönemlerde özellikle yaşlanan bir toplum olmamızla birlikte ve yine hareketsiz bir yaşam tarzı sürmemizle birlikte fizyoterapi rehabilitasyona olan ihtiyaç artmıştır. Ve bu sebeple de bölümümüze olan da talep arttı diyebiliriz.
Evet, popüler bölümlerden bir tanesi galiba hocam, benim de ihtiyacım var. Çünkü e, siz sebepleri saydınız, işte toplumun yaşlanması, belki de e, kişinin yaptığı meslek de e, bu tür rahatsızlıklarla, kas iskelet sistemiyle ilgili rahatsızlıklarla karşı karşıya kalmasına sebep olabiliyor. Ben mesela kendi hikayemi anlatayım kısaca. Ee, yakın gözlüklerimin numarası artık e, büyüdüğü için gittim. Yakın gözlüklerimle beraber uzak e, problemi de olduğu söylendi. Artık bir uzak bir de yakın gözlüğü ayrı kullanıyorum. Ama benim okuma için kullandığım şu e, gözlüğümü ben iş yerinde kullanıyorum. Burnumun ucunda duran gözlük.
Normalde okuma için kullanmam gerekirken bilgisayarı, e, ekranı görmek için böyle boynumu kaldırmaktan üç gündür benim bu boynum, omuzlarım korkunç durumda. Yani meslek ya da alışkanlıklar, bütün gün boyunca elde telefon, işte otobüste, evde otururken, iş yerinde o telefonu kaydırmak da sebep olabiliyor değil mi?
Tabii meslek hastalıkları yine bizim uğraştığımız alanlar arasında bankacı ya da oturarak masa başı iş yapan herkes bir fizyoterapi adayı oluyor aslında baktığınız zaman. Yine teknolojinin hayatımıza girmesiyle beraber bir takım aslında kötü alışkanlıklar da kazandık. Siz de bahsettiğiniz telefon kullanımı, bilgisayar kullanımı özellikle bel, boyun, omuz rahatsızlıklarına sebebiyet olabiliyor.
Evet.
Ve bu sebeple de yine bize başvuran çokça hasta oluyor.
Evet. Şimdi e, konuşacağız onları da ama madem böyle işte telefon kullanımından e, söz ettik. Benim sosyal medyada en fazla izlediğim videolardan bir tanesi de ne hocam biliyor musunuz? E, kuşkusuz size de denk gelmiştir. Böyle e, şeyi, mikrofonu e, koyuyorlar. O fizyoterapistlerin e, kullandığı e, sedyede e, işte bir şey yaparken o kıtır kıtır gelen sesler, o videoları izlemeye bayılıyorum ben.
E, tabii mesleğimiz e, birazcık bunlarla hani sosyal medyada yer bulmaya başladı ama aslında çok daha geniş bir alana hitap ediyoruz. E, sinir sistemi hastalıkları, inme, Parkinson hastalığı gibi e, kırık, son dönemlerde özellikle omurga e, eğrilikleri, skolyoz çok fazla yine talep gören alanlardan bir tanesi. E, bunun dışında huzur evlerinde çalışma olanakları var yaşlılarla, e, engelli çocuklarla özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde e, çalışma olanakları var. Yani sadece işte bel fıtığı oldum, fizyoterapiye gittim gibi halk arasında biliniyor olabilir. Ama çok geniş bir çalışma alanımız var. Yine keza özellikle mezunlarımız arasında e, pilates'e çok e, özellikle e, şey çalışma alanı olarak ilgi duyulmaya başlandı.
Hı hı.
Yani biz sadece hasta bireylerle değil aslında sağlığı korumak için sağlıklı bireylerle de çalışıyoruz.
Hı hı.
E, Bunun da altını çizmek istedim.
Evet, az önce söylediğiniz şey zaten o dikkatimi çekti. Sadece hastalarla değil, sağlıklı bireylerle. Günümüzde e, özellikle sağlık ya da yaşam kalitesini arttırma konularında e, öncesinde bu koruyucu e, tedbirler mi, önlemler mi, nasıl adlandıracaksak o daha önemli galiba.
Evet, özellikle kronik hastalıklar, obezite yine günümüzde artan bir sağlık sorunu. E, kronik hastalıklar, hipertansiyon, diyabet gibi e, hastalıkların yine e, eş zamanlı olarak önlenmesi belki tek başına yeterli değil fizyoterapi ama bütün bu süreç içerisinde bulunması e, yaşam kalitemizi arttıracaktır.
İlginç yani e, bu bölümün e, Hiç düşünmeyeceğimiz sağlık sorunlarıyla aslında birebir ilgili olduğunu öğrenmek ilginç. Mesela obeziteyle nasıl, nasıl bir ilgisi var? Çünkü hani ileri yaştakiyle o ilgiyi e, bağ kurabiliyorum. E, ya da işte sinir sistemiyle ilgili, ama mesela obeziteyle nasıl bir ilgisi var hocam?
Obezitenin iki yönü var. Bir ayağı beslenme ayağı, bir ayağı fiziksel aktivite ayağı. Beslenme ayağının düzenlenmesine ilave olarak kişinin fiziksel aktivitesini arttırmak, kas kütlesini arttırmak, bütün bunlar sürece pozitif yönde katkıda bulunacaktır. O yüzden aslında bizim çalıştığımız alanlardan bir tanesi, çok bilinmese de.
Hı hı.
Ee, yine dediğim gibi skolyoz gibi omurga eğrilikleri yine e, çok fazla e, duyulmaya başlandı. Televizyon programları da bunda birazcık etkili. Sosyal medya keza öyle. E, daha az bilinen alanlar dediğim gibi huzur evleri, e, yine özel eğitim rehabilitasyon merkezi keza Silivri'de de e, mevcut bulunuyor.
Evet.
E, bütün bunlar da yine çalışma alanları. Sporcular, yine bunu atladım. Sporcu e, spor sağlığı merkezlerinde veya kulüp fizyoterapisti olarak da mezunlarımız görev yapabiliyorlar.
Evet.
Çok geniş bir yelpaze.
Evet. Bu önemli bir konu çünkü gençler tercih yaparken tabii ki önemli olan şey sevdikleri bir e, işi yapmaları e, ileride, ama e, para kazanabilecekleri, dolayısıyla da e, alternatif e, sektörlerde çalışabilecekleri işleri de tercih edebiliyorlar. Sizin söylediklerinizden aslında fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünü bitiren bir öğrencinin çalışma alanının ne kadar fazla ve farklı olduğunu görüyoruz.
Evet, sadece hastane veya tıp merkezleriyle sınırlı değil. Dediğim bütün alanlarda, bankalarda yine çalışan meslektaşlarımız var.
Hı hı.
Ee, biraz önce bahsettiğimiz kas iskelet sistemi problemleri, sürekli sabit oturma düzenine bağlı olan. Ee, şu an belki konuştuğumuz sürede aklımıza gelmeyecek yeni alanlar da açılacak önümüzdeki yıllarda diye düşünüyorum.
Evet. Peki hocam, bu bölümü yazdı öğrenci, geldi Silivri'de okuyor. Ne bekliyor Silivri'de onları? Mesela e, en basitinden e, ne tür, hangi dersleri e, alacaklar?
Çok kısa dört yıllık programı özetleyeyim. Birinci yılda genellikle anatomi, fizyoloji gibi temel tıp bilimleri derslerini görüyorlar. İkinci yıl meslek dersleri, bütün bu derslerin uygulamaları oluyor. Çünkü bizim mesleğimiz uygulamaya dayalı bir meslek. İkinci yılın yazında yaz stajımız, yine keza üçüncü yılın yaz stajında yaz stajlarımız oluyor. Bu yaz stajlarını kendi Florence Nightingale Hastaneler grubunda da yapabiliyorlar. İsterlerse farklı yerlerde de yapabiliyorlar. Dördüncü sınıfımızda zaten dört gün klinik uygulama, bir gün okulda olmak üzere eğitimimiz bu şekilde. Her alanda her hasta grubuyla tecrübe kazanma şansları oluyor.
Evet, e, bu arada e, ben de bir kez daha altını çizerek hatırlatayım. Florence Nightingale Hastanesi'nden söz ettiniz. Demiroğlu Bilim Üniversitesi ile Florence Nightingale Hastanesi aynı vakfın bünyesi altındalar. Dolayısıyla Herkesin bildiği, güvendiği kurumlar, sözünü ettiğimiz kurumlar. Peki mesela staj olanakları sadece Florence Nightingale'de mi, ya da çocuklar mesela işte Trakya'dan, Edirne'den, Lüleburgaz'dan yazdılar, burada okuyorlar. Sonra yaz tatilinde gittiler, kendi yaşadıkları yerde de staj yapabiliyorlar mı?
Bu şekilde de yapabiliyorlar. Farklı işbirlikleri üzerinde de çalışıyoruz şu anda. E, isterlerse kendi yaşadıkları farklı şehirlerde de yapabilirler stajlarını. Ama ben bir yer bulamadım diye gelen öğrenciye her zaman hastanemizde staj imkanı sunuyor. Bu da önemli bir nokta diye düşünüyorum. Çünkü e, çok fazla artık İstanbul'da üniversite açıldı ve e, staj yapabilecek bir kurum bulmak kolay değil. Bu anlamda okulun böyle bir fırsat sunması da e, avantaj diye düşünüyorum.
Evet, kuşkusuz çok büyük bir avantaj ama okulun fırsatlarından söz etmişken siz hemen sorayım. Şimdi gençler okurken ya da bölümü bitirdikten sonraki sunduğunuz fırsatları, avantajları söylediniz ama bir de tercih yapacak öğrencilere ne tür fırsatlar ve avantajlar sunuyorsunuz? Burs olanaklarıyla ilgili bize bilgi verir misiniz lütfen?
Başarı bursumuz var. Birinci yıl ortalaması iyi olan öğrencilerle belli oranlarda başarı bursu veriliyor. Bu bursu tabii öğrenciler çalışkan, düzenli olurlarsa aslında çok da zor değil bu ortalamaları tutturmak. Dediğim gibi düzenli, çalışkan olurlarsa bunu kazanabilirler. İkinci yıl, üçüncü yıl eğitim hayatları devam ettikçe bu ortalamalarını, başarılarını devam ettirdikleri sürece başarı bursu alabilirler.
Evet, tabii artık e, günümüzde, eskiden de böyleydi ama günümüzde hem üniversite sayısının fazla olması hem yaşadığımız dünyanın artık bambaşka bir dünya olmasından e, kaynaklı e, üniversite eğitiminde özellikle sadece akademik e, eğitim e, önemli değil. E, bunun yanında işte başka etkileşimler, gönüllü projeler, e, sosyal sorumluluk çalışmaları gibi konularda gençler de bunlara çok önem e, veriyorlar. Bölümün toplumla etkileşimi nasıl? Bu konularla ilgili mesela ortak öğrencilerle bölüm böyle projeler yapıyor mu? Neler yapıyor?
Fizyoterapi ve rehabilitasyon kulübümüz aslında bu konuda biraz daha aktif. Örneğin engelli basketbolu izlemeye gitmiştik. Çocuklar açısından çok nasıl desem ufuk açıcı bir deneyim olmuştu. Onun dışında yeni projeler de düşünüyoruz. Zaman zaman gezilerimiz oluyor sahaya. Çünkü canlı olarak görmek, yaşamak farklı bunları. Yine Darülaceze'ye gidiyoruz. Şimdi artık Silivri kampüsümüzde de daha fazla etkinlik ve işbirlikleri düzenlemeyi planlıyoruz.
Hı hı. Evet, bu bölge e, o anlamda hem ihtiyaç duyulan bir bölge. Çünkü az önceki konuşmanızda çalışma alanlarını söz ederken ileri yaştaki bireylerin e, de ihtiyaç duyduğunu söylemiştiniz. Bölgemizde biliyorum ki çok fazla yaşlı bakım evleri var. Dolayısıyla e, buralarda hem staj hem iş olanakları da o anlamda daha fazla olduğunu düşünüyorum. Ama hocam hemen hatırlatalım. Demiroğlu Bilim Üniversitesi e, Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Talar Cilacı ile sohbet ediyoruz. Ama hocam şöyle de bir e, yanlış algı var galiba toplumda fizyoterapi ile ilgili. E, sadece masaj yapıyorlar gibi bir düşünce e, var sanki bazılarında.
Evet, evet. Masaj eğitim programımızın içerisinde var. Bir kısmını oluşturuyor. Tedavi programımızda da yararlanıyoruz ama bunun dışında elektrofiziksel ajanlar ve egzersiz ve çeşitli terapi yöntemleri e, kullanılıyor. Dediğim gibi sadece bir parçası, e, bir hazırlık gibi düşünebilirsiniz. Onun dışında e, çok daha farklı modaliteler var yine kullandığımız e, hastalarımıza ve çeşitli hasta gruplarına yönelik. Yine e, zaten üçüncü sınıf ağırlıklı olarak bu alanlarda, örneğin ortopedik hastalıklarda rehabilitasyon, nörolojik hastalıklarda rehabilitasyon gibi farklı alanlarda e, tedavi seçeneklerini de görmelerine imkan sağlıyor.
Hı hı.
E, öğrencilerimiz okudukça da zaten alanın ne kadar derin ve geniş kapsamlı olduğunu e, görüyorlar.
Evet, ben de bu sohbette gördüm. E, tabii hani sadece masaj yapıyorlar ki düşüncesinde olan bir insan değilim. Ama e, bu bölümün, yani fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünün aslında hayatın içerisinde hem yaş hem meslek e, grubu olarak bu kadar yaygın olarak hayatımızın içerisinde yer aldığının çok da farkında değilmişim ben. Bu kadar alt biriminin, bölümünün olduğunun da farkında değilmişim ben. Dolayısıyla bu yayınların işte e, amacı e, benim gibi olan insanları bu konuda aydınlatmak. E, güzel bilgiler verdiniz hocam. Peki e, burs olanaklarından e, söz ettik. Öğrenciler mezun olduktan sonra onların e, staj konusunda ya da iş e, bulmaları konusundaki e, okulunuzun katkılarından da e, söz ettik. E, acaba e, bölümün e, yurt dışındaki üniversitelerle ya da bölümlerle bir e, ortak programı vesaire böyle bir şey var mıdır?
E, tabii Erasmus kapsamında yurt dışına yolladığımız öğrenciler oluyor. Keza yurt dışından gelenler de oluyor. Aslında pandemi süreci e, öncesinde daha aktiftik bu anlamda ama pandemi sonrası biraz sayılar azaldı maalesef. E, daha yeni bir öğrencimiz gitti geldi e, Polonya'ya. Bu anlamda da işbirliklerimiz var. Mümkün olduğunca da destekliyoruz öğrencilerimizi yurt dışına gidip e, yeni deneyimler kazanıp e, geri gelmeleri konusunda.
Evet, bu da e, önemli. Artık dünya e, çok küçük bir e, dünya. E, sosyal ağlardan her yerden haberdar olabiliyoruz. Bir uçağa bindiğimiz zaman birkaç so- saat sonra dünyanın e, öbür ucuna da e, gidebiliyoruz. Doğal, dolayısıyla da artık dünya eskisi kadar e, büyük bir dünya değil ama e, pandemi de doğrusu Birçok şeyi değiştirdi. Bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de. Pandemide bu bölüm var mıydı, aktif miydi hocam?
Tabii pandemi sürecinde de aktifti. E, stajlarımız bir miktar e, sekteye uğradı orada. Ama yine de biz o süreçte de yine hastaneye gönderdik. Sayıca daha az dönüşümlü gönderdik ama e, bizim dediğim gibi uygulamaya dayanan bir mesleğimiz olduğu için sadece e, kağıt üzerinde ya da teorik eğitimle sürmesi e, çok da mümkün değil. E, evet, biraz zorlandık ama yine de altından başarıyla kalktık diye düşünüyorum.
Bence bölümün güzel taraflarından bir tanesi de, avantajlı taraflarından bir tanesi de, bilmiyorum siz ne dersiniz, sadece teorik eğitimden oluşuyor olması değil, yani pratik eğitimin de bu eğitimin içerisinde bütüncül olarak yer alması gençlerin daha hevesli, daha mutlu sürdürecekleri bir eğitim sürecini de beraberinde getiriyor olabilir diye düşünüyorum.
Evet, öğrencilerimiz artık yeni nesil Z kuşağı dediğimiz kuşak masa başı oturup bir şeyler dinlemek değil, aktif olarak işin içinde olmak istiyorlar. Bu anlamda zaten ikinci sınıfın sonunda yaz stajının başlaması da çok büyük bir avantaj oluyor. Teorikte gördükleri dersleri kendileri uygulama yapsalar bile hasta başında bizzat görmek onları çok motive ediyor ve üçüncü sınıfa geldiklerinde çok daha istekli bir şekilde okula başlıyorlar.
Evet, sohbetin sonuna geliyoruz ama şunu sormadan edemeyeceğim hocam. Ben parmaklarını kıtlatma alışkanlığı olan birisiyim. Kimisi de böyle boynunu kıtlatır, belini kıtlatır, bu ses çıkar. Bu zararlı mı?
Yani tek başına e, zararlıdır diyemeyiz ama e, bir miktar eklemlerde nasıl desem e,
Soruna sebep verir miyim ben bunu sürekli yaparsam?
soruna sebep uzun vadede sürekli yaparsanız stabilitesini bozma riskiniz var.
Tamam, yapmayayım. O ses hoşuma gidiyordu videodan izlerken de, kendim de çıkınca da söz bir daha yapmayacağım. Peki hocam, eklemek istedikleriniz varsa yavaş yavaş toparlayalım.
E, Herkesi Silivri Sağlık Kampüsümüze tanıtım günlerine bekliyoruz.
Sürenin sonuna geldik.
Sormak istedikleri, daha detaylı öğrenmek istedikleri bilgiler olursa hem öğrenci adaylarımızı hem ailelerinizi bekliyoruz. Teşekkürler.
E, aynı zamanda e, üniversitenin e, web sitesinden de e, nasıl ulaşacakları konusunda da bilgi alabilirler. Demiroğlu Bilim Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Talar Cilacı yayınımızdaydı. Hocam sağ olun, var olun, iyi ki geldiniz.
Çok teşekkürler.
Değerli dinleyiciler, bugünkü yayınımızı da böyle noktalıyoruz. Yarın görüşünceye kadar iyi günler, iyi haberler diliyoruz.